Merak edin, peki hadi edin, tamam. Şimdi arkadaşlar, zammın miktarı önemli değil. Zammın miktarı değişebilir. Önemli olan zammın işlevidir. Şimdi bakın, benim elimde sizin zammınız var. Mesela şu birinizin zammı. Ben zammınızı masajda koyuyorum. Ne oldu? Burada elimde bir zam var. Şimdi ben buna bir zam daha yapıyorum. E iki, iki zam var bunda. İki zam var. O kadar. Şimdi bakın. Şimdi bakın. Şu el, elimdeki parayı da senin zamına koyuyorum. Ne oluyor? Zam yükseliyor. Bakın. Bakın bunu herkese yapabilirim. Senin de zamına korum. Senin de zamına korum. Herkese zam yapabilirim. Görüyorsunuz zamlar burada. Önemli olan zamın miktarı değil, zamın gerçekleşmesidir. Neden oyalıyorsunuz bize efendim? Zam miktarını açıklamaktan korkuyor musunuz efendim? Ya kardeşim hayret bir şey, sen de zam mı buldun? Şeyini arıyorsun ya. Ya bu öyle büyük bir miktar zam değil. Bu samcık. Ya müsaade edin biz şimdilik zamcığı yapalım.